Arkadaşlar az önce Dolunay'a kızdığım için canlı yayını kapattım. Şu an geri açtım. Az sonra yine kapatabilirim. Kapattıktan sonra tekrar açabilirim de. Yani açtıktan sonra kapatabilirim de.
Deli misin baba? Deli misin? Baba. Bir. Anlatın amca. Allah.
Ece hoş geldin. Ne oldu dünya? Ne?
Ay.
Bir şey istiyor. Elcan hoş geldin. Jus Feride hoş geldin. Kaan Tüfekçi hoş geldin. Arkadaşlar hastalık vurdu başa. Hastalık beni benden aldı arkadaşlar. Wow, Elce yazmış. Kaan Tüfekçi çiğ köfte. Herkese geçmiş olsun. Ya Melek, götü başı dağıttık görmüyor musun? Yatıyoruz ya. Hastayız arkadaşım. Siz çiğ köfte derdindesiniz ya. <coughs> Dolunaycığım, şu televizyonu ya artık bıktım ya.
Seni canlı yayınlayacağım.
Ya şu kardeşim bir ağlıyor, elinden tutsana, ne istiyormuş ya.
Beğenin. Efendim açacağım. Benim mi? Baba ellisi olmuş.
Melek teşekkürler. Şu televizyonu ya artık bıktım ya. Arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Aç. Açtım. Aç. Ne açayım?
Hastalık vurdu başa.
Göster. No.
Ece sağ ol, geçmiş olsun dediğin için Ece.
Baba. Baba nerede?
Arkadaşlar hasta oldum. YouTuber'lar da hasta olur. YouTuber olmak gerçekten zor.
Ne oldu ya?
YouTuber'ler hasta oluyor arkadaşlar. Olmuyor diye bir şey yok. Olabilir. YouTuber olabiliriz. Ama hasta da olabiliyoruz arkadaşlar.
Hadi verebilirsin.
Kanalım büyüyecek arkadaşlar. Daha çok büyüyecek. yüz bine geçeceğim. yüz bin plaketini aldıktan sonra patlama yapacağım. Kaşarlı tost. Sen beni izleme lan. Kaşarlı tost seni postalıyorum oğlum. Kaşarlı tost defol.
Hayır.
Benim kimseye ihtiyacım yok lan. Josfer'i de saçmalama lan, ne bir milyonu. Manyak mısınız ya? Daha yüz bin olamadık ya. üç aydır uğraşıyoruz, yüz bin olamadık ya.
Bebeğim mi?
Evet. Abi ben de hastayım. YouTuber'ım abi. Ece sen YouTuber musun? YouTuber olan benim ya.
Bayıyor mu?
Arkadaşlar YouTuber'ler de hasta oluyor. Örneğin ben YouTuber olmama rağmen hastalık bana bulaştı. Ben hasta oldum. Yani hasta olmamak için YouTuber olmak gerekmiyor. YouTuber olmak için hasta olmak gerekmiyor arkadaşlar. Yani YouTuber olduk da hasta olmadık mı? Hasta olduysak YouTuber da olacağız. Dolunay şimdi yemeğine bakacağım. Eğer o yemek bitmediyse seni o yemeğin içine sokarım ha. Kızım bir saattir
Baba dünyaya bunu mu aç?
güneşi aç.
Baba. Baba. Baba uyusun diye açayım mı?
Eşek sütümü eşek sütünü bulsak içeriz de nereden bulacağız kardeş? Arkadaşlar ben on dört Şubat'ta eşime hediye almadım. Niye alayım ki? on dört Şubat'ta insanları kandırıyorlar.
Ah.
Çiğ. O zaman babanla bir randevu al kardeş. Anladın?
Ah. Ah.
Evet.
Ah. İyi, iyi yap. Ay. Tamam. Evet, tamam. Gel. Ne istiyordan bas. Bunu mu? Ben sana ne açacağımı biliyorum. Ne? Ben sert attım.
Ya Miraç hastayım hasta.
De sert attım.
Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak dolacak her yer melemen kavamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postumu yere seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadım barışacak kadar acımadan aldın.
Elleri tombik tombik.
Ya Salih herkes bedava peşinde ya oğlum ben YouTuber oldum ama daha o kadar para kazanamıyorum. Niye herkes bedava peşinde ya? Oğlum nereden alayım ben parayı ya? Ya arkadaşlar sizler beni zengin mi zannediyorsunuz? Canlı yayın yapıyorum diye altmış iki bin abonem var diye ben zengin değilim arkadaşlar.
Baba.
Oğlum o salak salak videolar çekenler zengin.
Baba.
Gidin onlardan istesenize ya.
Baba.
Herkes benden bedava bir şey istiyor ya.
Baba. Baba.
Kardeşim gerçek zenginlik bu bakın. Bakın gerçek zenginliğe bakın. Dolunay hariç.
I love you Dua Lipa. E sen konuş hadi Do I love you Dua Lipa. Oğlum beş yaşında çocuksun ya. Cemre Gök. Oğlum burada babanın ismi yazıyor ya da annenin ismi yazıyor Cemre Gök diye. Şimdi ben bu Cemre Gök'ü, Cemre Gök ismini alsam, bana YouTube'da bok yazdı desem. Yani şimdi silinen mesajı görüntüle. Şimdi ekran görüntüsü alalım şuradan. Şimdi ne yapacaksın Cemre? Hayır neyine güveniyorsun da böyle şeyler yazıyorsun Cemre? Cemre Gök. Neyine güveniyorsun oğlum? I can chilling you yes or no. Bu da sallamış bir şeyler. Ne demek istediğini bilemedim. Geçmiş olsun abim demiş. Gülmira teşekkür ederim. Beni insanlar izlesin arkadaşlar. Hayvanlar lütfen beni izlemesin.
Ay.
Arkadaşlar beni hayvanlar izlemesin. İnsanlar varsa insanlar izlesin.
Tavata.
Arkadaşlar dünya da hasta oldu ya.
Bam.
Bakın kızım hastalık bulaştı. Benden bulaştı kızım hastalık.
Aç.
Bu hasta olmaz. Bu makine gibi.
Güvenmiyorum.
Herkes hasta ya. Biz insanı, insanız merak etme biz seni izlemeyelim. Turan Över kaybol. Sen beni izleme. Tonya merhaba. Memocan hangi ülke? Vietnam. Sen hangi ülkede yaşıyorsun? Biz Vietnam'dayız şu an. Arkadaşlar laf sokmaca mı oynayacağız? Hayır, laf sokmaca oynayacaksa yenilirsiniz yani.
Artı.
Ulan ya kızım bir karışma diyorum sana ya. Ya Memocan. Oğlum ismim Memocan ya. Memocan. Yani Memocan hangi ülke? Ulan bir de Türkçe yazmışsın ya. Ha ismin Memocan bir de Türkçe yazmışsın. Hangi ülke yazmışsın ya? Paris. Vietnam.
Ankara.
Igua.
Türk. <laughs>
Yani hangi ülke olabilir yani? Hangi ülke olabilir? Kimlerle uğraşıyoruz ya? Turan Önver. Fazla korkma. Ronya merhaba.
Aç. Aç.
Kanka Amerika'da satıyorsun. Amerika'da böbreği gidiyorsun. bir milyon dolara satıyorsun. O bir milyon dolara alıyorsun. Sonra Türkiye'ye geliyorsun kanka. beş yüz bin dolara göbek alı-, böbrek alıyorsun. Taktırıyorsun. beş yüz bin dolar kârdasın. Nasıl? Onur Ozok. Senin baban evde çıplak mı oturuyor? <laughs> Nasıl koydum ama lafı?
Gülmira geçmiş olsun. Arkadaşlar mesajların hepsini okuyorum. Mesajları hepsini okuyacağım. Çünkü yapacak başka bir şey yok.
Araba, son,
Özer Tapti hoş geldin.
Ocak, Şubat,
Edit. Eymen hoş geldin.
Mart,
Eymen ne ilk oğlum ya?
Nisan,
Manyak mısın ya?
Mayıs, Haziran.
Selam abi, niye işlemiyorsun? Ne demek işlemiyorsun? Hastayım hasta. Hastalıktan ölüyorum. Ya I love you Dua Lipa. Çocukken hayalim de bugünlerde olmak. Bu fem sıkıyor beni, istemiyorum ahmak.
Sen başlıyor.
İsterseniz deyin yavşak, isterseniz korkak. Tek istediğim birinin göğsünde uyumak.
Nerede
Yazdığım enişten şarkı bu, gerçeği görün. Bu sokaklarda saçları fönlü. Nemin şarkısı olmalı benim için dönüm. Benim için üzülür müsün? Ölürsem bugün.
Evet.
Kelebek. Arkadaşlar bana aboneler yazsın. Gerisi yazmasın. Gerisi kaybolsun. Alkin Sevim hoş geldin.
Anne tanımak.
Ece hoş geldin. Songül Ateş aleykümselam. Yaptım ya oğlum. Senin bir şarkın vardı, onu okur musun? Hangisi? Yok yolu deli kadın. Ey belini, ey belini hemen el kesilir. Doktorun avukatı, fehim elime kiridir. Eceli gelen ezeli, tanıdın mı güzelim? Kadıköy gibi. Ne oldu kızım?
Ne yaşıyor? Söyle.
Kızım.
Üç.
Dünya hangisini açsın söyle bakalım. Güneşi mi açsın? Şu güneşi aç. Evet.
Sağ sağ.
Aa evet. Bak havav da var. Alperen teşekkürler. Herkese geçmiş olsun. Dua Lipa şarkısı söyle. Dua Lipa ne ya? Dua Lipa, Dua Lipa. Ne yapıyorsun dostum? Sürekli bana diyor ki rap yap. Yapacağım dostum. Dua Lipa. Sen de seyredeceksin orada kala kala. Kala kala kaldın, baka baka baktın, susa susa sustun, Yücco'yu dinledin, içindekilerin hepsini dışına kustun. Ben Tuncay, ben de Yücel, hastayım, yatıyorum. Dayı kaç yaşındasın? iki yüz elli.
Yok. Yetmiş bin iki yüz elli bin.
Su!
Beş.
Su mu istiyor? Ne istiyor? Kardeşi su versene suyu. iki yüz yaşındayım arkadaşlar. iki yüz elli yaşında da olabilirim.
Ben Tuncay, teşekkürler.
Bak şimdi bir yap yapıyor diyor. Arkadaşlar iPhone on yedi aldım.
Arkadaşlar iPhone aldım.
on yedi.
iPhone on yedi çıktı arkadaşlar. Ben de koşarak aldım. Eğer siz de iPhone on yediyi merak ediyorsanız iPhone on yedi böyle bir şey arkadaşlar. Kırılma yok. Ee, hiçbir şey yok içinde.
Böyle arkadaşlar şuraya böyle kimin adını diyettim baba?
Kızım kaldırsana görelim şöyle. Arkadaşlar bu iPhone, bu iPhone on yedi yeni çıkacak.
Kimin adını yedin?
Çıkmadan önce Apple bize gönderdi sponsorluk bağlamında. Yani telefon ekranı falan kırılmıyor, haberiniz olsun.
Arkadaşlar böyle içine bir şey doldurmuşlar ama normal bir telefon. İfe, İfe. Bak ne yazmış?
Çok iyi yazmış. Dolunay'a söyle kaybol yazmış.
Kaybolmam.
Yok kanka bir gigabyte.
Hayır. İki ben. Yat.
Sağ geçmiş olsun.
Yat.
Ne oldu kızım?
Dünyada göster baba.
Ne? Gel bakalım. Arkadaşlar dünya hasta oldu. Bir geçmiş olsun alırım dünyaya ya. Arkadaşlar dünya hasta oldu ya. Öpücük mü atıyorsun kızım? Öpücük atma lan çocuklara. Arkadaşlar dünyaya bir geçmiş olsun alırım ya. Kızım benim hasta oldu ya.
Baba baba. Bir şey yapma.
Oh. Ne yapıyorsun kızım, anlamıyorum ki. Ne oldu kızım? Arkadaşlar dünyam hasta oldu ya. Dünyam da hasta oldu, bana bulaştı. Dolunayım hasta olmadı, Allah'a şükürler olsun. Dünyam hasta oldu arkadaşlar. Ya çocuğun kafasını acıttın. Taş kafa. Dünyam tamam. Arkadaşlar dünyayı ben bir numaralı YouTuber yapacağım. iki yüz elli milyon abonesi olacak. Olacak mı kızım?
Baba o beni geçemez. Ben ona yüzüm.
Hı?
Ve yetmiş K olurum.
Kızım senin sesini duyan bir kere kanalı terk eder ya. Keçi ne oğlum ya?
İlk öpücük atana yüz T L.
Kaçmış olsun Latifcan, kaçmış olsun demiş.
Bak.
Arkadaşlar şarjım azaldı. Teli kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar şu an dünya Dolunay'ı dövüyor. Arkadaşlar görüşürüz. Ya kızım.
Ya baba oyun.
Ya çocuk bütün bedeniyle sana vuruyor ya.
Evet.
Arkadaşlar şu an burada bir aile kavgası var. Kardeş kavgasının ortasındayım. Ben Amerika olarak kardeş kavgasına son vereyim. Kendinize iyi bakın.